E, iki, iki ay önce falan oldu. İki ay oldu tahmin ediyorum. E, zaten bundan iki yıl önce bir elli metre aşağısı tekrar çökmüştü. Yapıldı, tekrar çöktü. Buradan böyle gelecek olan bir e, su yolu falan vardı. Onu hiç göz ardına bakmadılar. E, direkt doldurdular, devam ettiler. Ve bunun şu an olduğumuz yerde yani iki sene sonra tekrar çökme şansı var. Tahmin ediyorum. Çünkü biz bu, biz bu bölgede büyüdük. E, hiç şey ne, ne derler? E, menfez durumunu, drenaj durumunu, şu veya ne bileyim e, jeoloji durumunu bakmadan doldurdular, yürüdüler. Aynen böyle oldu. Ufaktan bir çatlaklık vardı. Sonra en, en son gece, hatta gece olmuş herhalde. Jandarma geldi, kapattı. Ve şu ağır vasıtalar da sokmuyorlar. Ceza kesiyorlar. Onlara da, da yazık. Onlar da elden saçı alıyorlar. Yani bu, buradan gideceklerine Düzce üzerinden gidiyorlar. Dönüşte keza, keza aynı. Onların da bir sürü nakliye masrafları oluyor. Yani bilmiyorum ne zaman yapılır. Paşalar Köyü oradan e, mesela Hemşin'e Karatavuk diye falan bir köye çıkıyor. E, diğerden yolun eski yola gir, gir, girmiş oluyor. Şu karşı taraftan çıkmış oluyor. beş yüz metrelikten geçmesi gereken iki, iki, iki buçuk, üç kilometre yoldan geçmiş oluyorlar. Yani bizi mağdur etti şöyle. Yani e, bizim köy yolu beş yıldır zaten yapılmıyordu. Bir asfalt yapıldı. Yani şu an şu an oradan ağır vasıtalar da işlemeye çalışıyor. Yani yol bir, bir sene bulmaz herhalde orası çöker. Yani bir gidemiyorlar. Yani bu şoförler için de kötü.
Ben buraya geçeceğim, başka yer yok.
Ne kadar uzayacak yolun?
Yani buradan İstanbul'a gideceğim ben. Ya İstanbul'a gideceğim buradan. Yetmiş olur mu? Benzin kaç para oluyor, gaz kaç para oluyor?
Peki, teşekkür.
Dünya kadar şey yakıyor. Buradan oraya gidiyoruz, oradan aşağı gidiyoruz. Buradan bir kilometre, oradan üç kilometre.
Bu yolun çökülüşü herhalde ya iki ya üçtür bu zamana kadar. Yani herhalde devletin bunun biraz sorgulaması lazım.
Siz nereden geliyorsunuz?
İstanbul. İstanbul. Öteki yol aslında şu yol olmasa daha da uzun yol. Ve şey köy yolundan gidiyorsunuz. Hem yavaş gidiyorsunuz hem çok virajlı. Dağlık bir yol daha doğrusu. Akçakoca'ya kadar öyle gidiyor. Ama bu yol daha ba- şey bypass edilen bir yol. Bu yol daha rahat bir yol, doğru. Belli bir bölümünü kullanamıyoruz. Bundan sonrasını kullanıyoruz.
Tamam, arıyorum şimdi. Tamam.